Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu dersimizde mübarek Berat Kandili'nde yapılacak ibadetler nelerdir? Yapılması tavsiye edilen ibadetler nelerdir? Bunları inşallah bu dersimizde bulacaksınız. Sizler için hazırladık. Cenab-ı Allah rivayete göre Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzdan dünya semasına indirdiği gecesi. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Apaçık kitaba yemin olsun ki biz mübarek bir gecede Kur'an'ı indirdik. Biz gerçekten uyarıcıyız. O mübarek gecede her hikmetli iş katımızdan bir emirle ayırt edilir. Duhan suresi ayet 14. Bunun tefsirinde Berat gecesi olduğu geçiyor işte. Yani böyle bir geceyi hocam ganimet bilip duayla, zikirle, ibadete yönelerek amel defterini zenginleştirmek Allah'ın kulları için bulunmaz bir fırsattır. Peki Berat gecesinde, Berat kandilinde yapılması tavsiye edilen ibadetler nelerdir? Bunları anlatacağım şimdi size. Sizlerden ricam inşallah videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı kardeşlerim unutmayın. İbadetlerden, Regaib Kandili'nin ibadetlerinden bir tanesi gündüzünde oruç tutmak. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın Ramazan-ı Şerif dışında en çok oruç tuttuğu ay Şaban ayıydı çünkü. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki radıyallahu anha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir ayda Şaban ayında tuttuğu oruçtan daha fazla oruç tutmazdı. Şaban ayının tamamını oruçlu geçirirdi. Başka bir rivayette kardeşler, pek az bir kısmı hariç Şaban ayını baştan sona oruçlu geçirirdi diye de ifade ediliyor. Sahih-i Buhari'de, Sahih-i Müslim'de, ayrıca İbn-i Mace'de de vardır kardeşler. O gece inşallah dua yapalım, dua edelim. Bak bir dua var. Şaban-ı Şerif'in 15. Berat gecesi akşam namazından sonra 3 tane Yasin suresi. Her birinin sonunda bu Berat duası okunacak. Birinci Yasin-i Şerif'ten sonra Allah'ın said kullarından olmak niyetiyle okuyacağız. İkinci defa okurken hayırlı ömür uzunluğu niyetiyle okunacak. Üçüncü defa okurken kazalardan, belalardan emin olup hayırlı rızık için okuyacağız. Bu okuyacağımız Berat Kandili duası nedir? Onu da paylaşacağım sizlerle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan, kendisine ihsan edilemeyen, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu bol, ihsanı bol olan, senden başka ilah yok. Sen kendine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Allah'ım, beni katında Ümmül Kitap'ta şaki, kötü veya mahrum, kovulmuş veya rızkı dar olarak yazdıysan, Allah'ım fazlu ihsanınla kötülüğümü, mahrumiyetimi, kovulmamı, rızkımın az olmasını siliver ya Rabbi. Beni katında said, iyi, rızkı bol ve hayırlara muvaffak olan bir kulun olarak yaz ya Rabbi. Şüphesiz sen Resulünün lisanı üzere indirilen kitabında bir söz buyurdun ve senin sözün haktır. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Ummul kitap, ana kitap onun yanındadır buyurdun Ra'd suresinde ya Rabbi. İlahi, en büyük tecellin ile her hikmetli iş kendisinde hükmedilen ve kesin karar verilen mübarek Şaban'ın yarısı gecesinde bizden bildiğimiz, bilmediğimiz ve senin bildiğin bütün belaları uzaklaştır ya Rabbi. Şüphesiz sen en yüce ve en keremlisin. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e, aline, ashabına salat ve selam eyle ya Rabbi. Amin. Bak bu Berat Kandili'nin duası kardeşler. Bu gece yapılabilecek çok güzel ibadetlerden birisi, eğer kaza borcumuz varsa kaza namazı kılalım. Kaza borcumuz yoksa nafile namaz kılalım. İnşallah. Hak dostları bu gecede namaz kılmanın ehemmiyetine dikkat çekmişler ve namaz borcu olanların kaza namazı kılmalarını tavsiye etmişler. Bu gece Berat gecesi namazı var. 100 rekat. Yatsıdan sonra 2 rekatta bir selam veririz. 100 rekat kılarız. Her rekatta Fatiha'dan sonra 10 İhlas-ı Şerif okuruz. 10 defa İhlas-ı Şerif okumaya gücü yetmeyen 5 veya 3 kere okuyarak kılabilir. Bu namaz tamam olduktan sonra okuyabildiğiniz kadar Peygamberimize salat-ı şerife, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve huzuru kalp ile tevbe istiğfar. Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Böyle çok okuyacağım diye kafa başka yerde, kalp başka yerde, dil başka yerde olmaz. O zaman 2 tane oku ama yürekten. Anladın mı? Bir tane oku ama ciğerden.
Bu gece çok kıymetli amellerden bir tanesi Kur'an-ı Kerim okumak. Kur'an'ın nüzulüyle alakalı iki mübarek gece var. Bir tanesi Berat gecesi, bir tanesi Kadir gecesi. Berat gecesi ilmi ilahiden topluca zahir olup meleklere yazdırıldığı gece. Kadir gecesi de fiilen inmeye, peygamberimize vahyedilmeye başladığı gece. Yani Kur'an-ı Kerim'in dünya semasına icmalen inişi Berat gecesinde, tafsilen parça parça inişi de Kadir gecesindedir. Allah dostları zaten mübarek gecelerde Kur'an-ı Kerim okunmasını tavsiye etmişlerdir. Tevbe istiğfar etmek. Allah Teala bu gece şirke düşmeyenlerin büyük günahlarını affedeceğim diyor. Biz de tevbe edelim inşallah kardeşler. Allah Teala'ya dönelim, sığınalım, günahlarımızdan tevbe edelim. Efendimiz'e bol salatü selam getirelim kardeşler. Çok önemli. Çok çok önemli inşallah. Rabbimize hamd edelim. Elhamdülillah tesbihini çok okuyalım. Allah'ı zikredelim. Subhanallah, Allahu Ekber, La ilahe illallah okuyalım inşallah. Sadakalar verelim. Allah yolunda infakta bulunup sadaka vermenin kişiyi pek çok tehlikeden, beladan muhafaza edeceğini unutmayalım. Buna ilaveten sadaka sahibini muhabbetullah'a nail edeceğini unutmayalım İnşallah kardeşler. Ve güzel güzel ümmet-i Muhammed'e de dua edelim. Birbirimize de kardeşlerim dua edelim. Allah Celle Celaluhu bütün dua ve niyazlarımızı dergah-ı izzetinde makbul eylesin. Allahu Teala'ya inşallah dua ediyoruz. Rabbim sizin de bizim de hepimizin dualarını kabul etsin. Siz de bizi dualarınızda unutmayın. Kanalımızın katıl butonu aktiftir. İnşallah katıl butonuna tıklayarak kardeşlerim bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.